Hazırlandı. Ekranlarınıza getiriyoruz. Bakalım Fenerbahçe'nin rakipleri hakem kararlarıyla ilgili olarak nasıl etkilenmiş?
Pozisyonlarımıza Fenerbahçe'nin dördüncü haftada oynadığı Kasımpaşa maçıyla başlıyoruz. Bruno Alves'in Malki'ye olan bu hareketine Mustafa Kamil Abitoğlu kırmızı kart göstermiyor. Aynı mücadelede Alper ceza alanı içerisinde Babel'i düşürüyor. Hakem penaltı yok diyor. Beşinci hafta Elazığ Spor maçı. Egemen ceza alanı içerisinde Deniz'e faul yapıyor. Hakem Yunus Yıldırım'ın kararı devam. Bir sonraki hafta Fenerbahçe Gençler Birliği deplasmanında. Jimmy Durmaz'ın ortasında Egemen'in kolları açık ve topa müdahale ediyor. Hakem penaltıyı vermiyor. Sekizinci haftadayız. Fenerbahçe Kayseri Erciyesspor'a konuk oluyor. Caner, Yasin'i taç çizgisi üzerinde adeta tekmeliyor. Hakem Halis Özkahya yardımcılarının gözünün önündeki bu pozisyona ikinci sarı kartını göstermiyor. on üçüncü haftada Beşiktaş derbisi. Necip'le Caner'in mücadelesinde Cüneyt Çakır, Necip'e ikinci sarı kartı çıkarıyor. Ve Beşiktaş altmış beşinci dakikada on kişi kalıyor. Alves'in Ersan'a hava topuna çıkarken attığı dirseğe, yine Alves'in Oğuzhan'ın bileğine bastığı pozisyona Cüneyt Çakır kart göstermiyor. Emenike'nin Sibo'ya yaptığı kafa atma hareketi ise kırmızı kart yerine sarı kartla cezalandırılıyor. on dördüncü haftada Rize Spor deplasmanı. Hakem yine Yunus Yıldırım. Egemen maçın en sert oyuncusu. Arka arkaya yaptığı faullere rağmen maçı kartsız tamamlıyor. Caner daha önce sarı kartı olmasına rağmen topa eliyle dokunuyor. Yunus Yıldırım bu pozisyonda ikinci sarı kartını göstermiyor. on sekizinci haftada Fenerbahçe Konyaspor maçı. Jalma Volkan'la karşı karşıya. Volkan'ın kontrolsüz girişine Ali Palabıyık devam diyor. Aynı maçta Bruno Alves'in Hasan Kabzi'nin ayağına bastığı pozisyona hakem kırmızı kart vermiyor. yirminci haftadaki Sivasspor maçındayız. Meireles tabanıyla rakibinin baldırına basıyor. Yunus Yıldırım kırmızı kart yerine sarı kart gösteriyor.